Mı koltuk ıslandı?
Yapar mı ki? Bilmiyorum. İşte hani yok mu?
Kenan Bey, açık camdan senin bahsettiğin gibi birikintisi olmaz.
Dur bir dakika Rami Bey. Rami Bey oraları bıraktık Rami Bey.
Su birikimi olmaz.
Rami Bey artık açık cam meselesine değiliz.
Senin bahsettiğin gibi.
O bizim artık işimiz değil. E sonra arabayı niye o kol şeylerini kollarını falan da temizledin?
Küller işte o sigara şeylerinin külleri, tozları.
Yani tamamen eee, o sigaranı temizlemek için mi arabayı temizledin?
Sadece o. Başka bir şey yapılmadı.
Yani ölümle ilgili değildi yani.
Hayır hayır. Arabanın içinde zaten bir şey olmadı. Arabanın içinde kesinlikle hiçbir şey olmadı.
Arabanın dışında oldu.
Zaten dediğim gibi arabanın dışında. Hani arabadan iniyorum, arabanın arkasına doğru geliyorum.
Peki silahı niye aldın? Yani silahı niye onunla beraber atmadın?
İşte elimde şok, parmak izim belki bu yüzden de olabilir. Yani o anda bir şok yaşıyorum.
Silahı temizledin mi çöp kutusuna atmadan önce?
Hayır, hiç hiç hiçbir şey yok. Hiçbir şeyini ellemedim. Hiçbir şey. Sadece beze sardığım gibi kovanın içine, yani o çöp konteynerinin içine attım. Hiçbir şeyine dokunmadım.
Peki sonra tabii asıl önemli e, konulardan biri de e, para ama bir reklama girelim.